Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat Simülatörü'nde ama mobil versiyonunda, yani konsol ve bilgisayar versiyonunda bunların hepsi geçerli değil. Ama şimdi mobil versiyonunda Goatville'deki bütün keçileri almayı göstereceğim size. İlk öncelikle tal keçiden başlayalım. Bu çok kolay. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ben tal keçi aldığım için çoktan aldım. Ama burada bir kupa gibi bir şey olacak, onu alacaksınız. Ve tal keçi açılacak size. Tal keçi. Şimdi tal keçiyle devam edelim. Oha. Neyse. Sonrasında e, şimdi yok, tal keçiyle bu zor olacak biraz. O zaman tal keçi aldım. Hadi. Yok. Hadi. Tamam. Bu da. Tamam, böyle yavaş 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 yavaş. Çünkü buradan düşerseniz sinir krizi geçirebilirsiniz. Lan niye ben ışınlandım buraya? Hadi. Burada biraz garip şeyler dönüyor ama. Evet. Kraliçe bir keçi olduk. Sen de kimsin lan? Sen de kimsin? Biraz korkunçsun. Ee, sonra şimdi kimi yapalım? Hmm, şöyle şey yapalım. Evil keçi. Evil keçi. Evil keçi. Evil. Evil. Evillerin evili. Keçi. Tamam. Şimdi povlara basıyoruz. Kurbanları zaten toplayacağız. Tamam. Şöyle Allahu Ekber. Tamam. Topladım bütün kurbanlarımı. Hadi evil keçimi ver bana. Tamam. Tamam. Evet, artık kan keçisi için kal. Evet, ben artık can verdim. Evet, şöyle bir şey. Böyle bir keçi. Çok güzel bir keçi. Bunun özelliği ne? Söyleyeyim mi size? Biraz özelliği biraz garip ama bilmiyorsanız hemen göstereyim. Diyelim insan insanı böyle etkisiz haline getirince böyle pov yapıyoruz. Diğer eşyaları da çekiyor, insanı da çekiyor. Ama insan eğer etkisiz bir haldeyse bak, normal halindeyken normal yapabiliyor her şey. Ama etkisiz halindeyken yapamıyor hiçbir şey. Tamam. Şimdi yine normal keçi ile yapıyoruz. Tamam, o zaman neresi neresi? O zaman size en iyi keçilerden birisini göstereyim. Efsanevi olan şu keçi. Keçiyi almak biraz kolay olacak. Yani o kadar da kolay değil. Yani düşünmeyin öyle süper kolaymış, süper kolaymış. Tamam, o zaman şöyle.
Tamam. Şöyle. Sonra yalıyorum. Şunu taşınabilen bir delik. Bunu nereye götüreceğiz biliyor musunuz? Lan. Tamam. Lan lan. Tamam. Şöyle güvenli bir şekilde şuradan buradan. Şimdi trenden varsa çalırım, yok. Tamam. Böyle bir deliktir size gösterecek. Sonra bam diye kayacaksınız şuradan. Bir saniye. Heh, tamam. Ben kendim gitmeyi daha çok severim buradan. Ama kaymak daha hızlı olur. Ya da durun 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 durun. Benim bir aklımda fikrim var. Şu keçiyi kullanarak, şu zarif keçiyi kullanarak yapabiliriz. Aa, biraz kötü olacak. Ama olsun, bir şey olmaz. Uy, uy. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Uy. Tamam. Buraya girdiğimiz zaman zaten her şey çok kolay. Sağa dönüyoruz. Orada bir şeyler var. Ve sonra anti yer çekimi alanını alıyoruz. Bilim mucizesi. Ya hayır ya. Of, büyük olmak istemiyorum. Biraz küçük. Evet, küçük olmak istiyorum. Hayır hayır, evet. Çok güzel. Küçük olmak çok güzel. Ama povo uçabiliyorsunuz yani. Yani tam uçamıyorsunuz da. Düşüyorsunuz sonra. Ama buradan çok kolay her şeyi görebiliyorsunuz yani. Bakın diyelim ben oraya daha gitmemiştim. Vallahi Allah bilir ne var orada. He, ben hatırlıyorum orada kaydıraklar falan vardı. Tamam. Tamam. Tamam, düşmeye başladım da o zaman şöyle yapalım. Bom. Tüylü keçi. Ben tüylü keçiyi pek bilmiyorum ki özelliğini. Aa, yükseğe sıçrayabiliyor bu arada. Bayağı yükseğe sıçrayabiliyormuş. Ne de uçuyor. Uçuyor lan bu. Uçuyor lan bu. Yani bildiğin uçuyor. Allah. Ya tamam. Kaç para verdin o? Şimdi. Anne ba. Neyse arkadaşlar, burada bitti. Yani diğer keçiler normalde ücretsizdir. Ama tal keçi, sadece tal keçi iki kupa verildiğinde alıyoruz. Bunu da dört kupa mı ne verildiğinde alıyoruz bu tüylü keçi. Zarif keçi zaten normalde var.
Ama çok tatlı değil mi ya? Özellikle küçük hali. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere diğer videolarda. Goat simülatörü oynadık bu videoda. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum bu arada. Benim al telefonu düşürdüm. Çok acı verici. Neyse. Evet. Sonra orada beş, en sevdiğim beş oyun vardı ya. Ben orada beşinci sırada Jurassic World Alive vermiştim. Ama hayır, aslında o değil. Aslında Goat Simulator'du. Ben çünkü Goat Simulator'ı unutmuştum. E, sonra size daha bir şey anlatmak istiyorum. Siz, siz böyle diyorsunuz ya, diyelim diyorsunuz. Niye Jurassic World Evolution'la ya da Prehistoric Kingdom'da ilgili videolar çekmiyorsun diyelim. Ben şöyle diyelim derim size. E, çünkü bunlar konsolda oynanılabilen bir oyunlar. Benim konsolum var, Xbox Series S. Ama işte ona bağlanmak için biraz zamana ihtiyacım var. Yani belki diğer aya bağlanırım. Artık onları da görebilirsiniz. Hadi arkadaşlar, o zaman herkese görüşmek üzere. Umarım kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.